Bu bizim zibidimiz meşhur biliyorsunuz Trabzonspor'un bütün maçlarında öyle durumdan vazife çıkarıp hiç davet edilmeksizin bütün maçlara gelen stadyumda koşturan bir seremoni yapan zibidimiz. Bizim maskotumuz bu çok güzel yavrumuz. Şimdi bunu bir çağrı yaptık. Dedik ki bu güzel yavrumuzu birileri sahiplensin dedik. Sağ olsun Trabzonspor'umuz bu konuda inisiyatif aldılar ve Trabzonspor'umuz zibidimizi sahiplendi. Şimdi bu duyarlılıklarından dolayı Trabzonspor'umuzun değerli yöneticilerine, başkanına, ekibine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı, çok güzel bir işe imza atmış oluyorsunuz. Ayrıca sizler aracılığıyla, bu sahiplenme aracılığıyla buradan bütün Trabzon'a bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Belediye meclis üyemiz Sayın Sibel Alemdaroğlu bu çalışmayı yapıyorlar. Trabzon'da işletmesi olan, müessesesi olan, yemekhanesi olan, bu yemek fazlası olan bütün işletme sahiplerine bu sokaktaki canlarımızı sahiplenme çağrısı yapıyoruz buradan. Her biri bu sokakta yaşayan canlarımızın, bize emanet olan bu canlarımızın bir tanesini iki tanesini sahiplenip fabrikalarının, tesislerinin bir köşesinde onların yaşam alanlarını oluşturup bakımlarını üstlenirse bu bazılarının sokak hayvanı sorunu var dediği sorunu da böyle çok insani, vicdani ve güzel bir şekilde çözmüş oluruz.
Harika.
O canlarımızın yaşam hakkına da saygı göstermiş oluruz.
Vallahi çok iyi oldu.
Bu anlamda bütün hemşerilerimden özellikle tesisi olan, işletmesi olan, fabrikası olan, yemekhanesi olan bu artan yemekleri nereye atacağım diye düşünen işte canlar orada onlarla beslenebilirler.
Evet.
Biz de destek oluruz kısırlaştırmasından tedavilerine kadar her anlamda destek oluruz. Bu canlar da bu soğuk kış günlerinde bir sıcak yuva sahibi olmuş olurlar. Bizler de buna vesile olmuş oluruz. Bu anlamda bu çağrımı tekrar ediyorum ve Trabzonspor yöneticilerimize, Sayın Başkanımıza bu duyarlılığı için de çok teşekkür ediyorum. Artık zibidimiz size emanet Sayın Başkanım.
Fenerbahçe maçında sahaya girdi. Biz de sahada son anda fark edildi. Bayağı bir tur attı oralarda, koşular yaptı. Başkanımız Ertuğrul Doğan da ne olduğunu, köpek ne, niye, kimin niye dolanıyor burada? Sonra sağ olsunlar belediyeden öğrendik. Biz sahiplenelim dedi Ertuğrul Doğan. Başkanımızın talimatı üzerine de bugün köpeği sahiplendik.
Evet.
Şimdi yuvasına yeni bir ev yaptık ona. Oraya getireceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok mutlu olduk, çok.